おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Top Lane Lee King oynuyoruz. Hepinizin çok istediği Top Lane Lee King oynuyoruz. AD kasacağız ama karşımızda tabii ki Allahsız Solo Vayne var. Zevkli bir matchup olmayacak. Ben size şimdiden uyarıyı yapan, farm kaçıracağımız, fırsat bulduğumuzda dalacağımız bir lane var burada. AFK'ya salacağız. Arkada sadece XP alacağız. Çünkü yaklaşırsan dayı bir adım yanlışlıkla bir adım atarsın. Adam seni dayak hastası eder. Ondan sonra XP almaya bile yaklaşamazsın. Canını bu matchup'ta yüksek tutmaya çalışacaksın. Doran'ın kalkanı girdim. Canım iyi kötü dolar en azından. Farm almasak da olur. Sıkıntı yok. Q ile M ile farmları almaya çalışacağız. XP'sini alsak yeter bu farmların. Zaten birikti. Kulenin altına gelecek. İyi kötü farmımızı aldık şurada. 4 level olduk bu arada. O kadar büyük wave geldi ki. Bak. Yakaladık oradan Q ile bacağından yakaladık. Yat oğlum aşağıya Vayne diyoruz. Bu arada biletini kestik hemen adamın. Kha'Zix gelmiş ama yapacak bir şey yok. Biz Vayne'i kestik. Yaptığım işi gördünüz değil mi? Dalmadık, artistik yapmadık. Trade'e girmedik. Hatasını yakaladık adamın. Hatayı değerlendirip kile çevirdik. Bacağından yakaladık adamı. Yatırdık hemen yere. Gene geldik top lane'e. Bir tane daha, iki tane uzun kılıcı aldığımızdan şu an güçlüyüz. Q tutarsa kesiyoruz dayı. Kesmesek bile trade'imiz çok güçlü. Bak o Q'ya gidersem adam beni keser. Dayak hastası eder. Hala yaklaşmıyoruz. Kill'i aldık bilmem ne diye şey yapmaz. Q'yu tutturmamız lazım. Sebep şu. Q'yu tutturup da Q'ya gidersem adam E ile beni bozması lazım. E ile beni bozarsa da W'm var. Şöyle bir ufak bir trade'e girdim. Bak ufak bir trade'e girdim. Geri gelesiye kadar bile ne kadar dayak yedim. Olayımız E'sini Q'muzla almak. Adamın skill'lerini hesaplayacaksın çünkü. Adamın E'sini ping de çıkıyor zaten. Adamın E'sini benim Q'mla almam lazım. E yedikten sonra da Totem W ile yaklaşmam lazım adama. Çok farm kaçırıyoruz ama yapacak bir şey yok. Gönlümüzce oynayamıyoruz bu lane'de. Ping girip atıyor bir de arada zaten. Hatasını değerlendireceğiz dayı. Jungle'ımız gelirse gene keseriz herifi. Jungle'ın gelmesine gerek bile yok aslında. Ben kendim gene keserim ama farmı tıraşlayıp da adama Q tutturmam lazım. Bak Q'yu tutturdum, hemen girdim. Ultiyi attım. Totem W ile yaklaştım adama bak. Ölmedi. Şans yok çünkü bizde. Adam bir canlı hayatta kaldı gördüğünüz üzere. Adamın E'sini yedikten sonra Totem W'mun olması lazım. Mümkün mertebe W'm olursa yaklaşırım adama. Olmazsa sakata geliyoruz zaten. Paket oluyoruz. Dişli kama aldım. Şu an Q'yu tutturduğum an sakata getiririm adamı.
Nidalee de top side'da. O yüzden azıcık ileri doğru oynayabilirim. Bak Q'yu attığım an hemen üstüme koşuyor adam. Benim de geri çıkmam lazım. Nidalee geliyor, rezesini koydu zaten orada. Çok farm var ama sıkıntı yok. Lee King yetişebilen bir karakter. Flash'ım da var. Buna bir montala yapıştırıyız. E'sini de attı. Şöyle bir uzun atlama yaptık adama. Full damage'e atabilmek açısından hemen ultiyi atmadım. Basic E ve ultiyi ondan sonra attım. Biliyorsunuz 2 Q'nun arasında ne kadar fazla damage atarsan ikinci Q o kadar fazla vuruyor. O yüzden full hasarımızı orada atmaya çalıştık. Montağı koyduk adamın ağzına, yatırdık aşağıya. Vayne top lane'e de böylesi yakışır dayı. Base attım geldim. Şu an çok güçlüyüm. Adama Q'yu tutturduğum anda oturdum bak. Vayne'i gördük hemen orada, hiç farmın yanına gitmez. Q ile adam uçmam lazım. Q tutarsa ha yattı indi aşağı yatırıyız bu adamı. Bak yattı aşağı. E'sini de attı. Totem W'm de var. Q ile tutturacağız. Oy, babanın Q'su dojlanmaz. Babanın Q'su güdümlü gidiyor, güdümlü. Bir adet güdümlü Q tutturduk Vayne'e. Cesedi yatıyor işte. Top lane Vayne oynamak. Dediğim gibi early'de adama bir iki kere ölseydik farm almaya bile yanaştırmazdı. Ama Lee King'in item aldığındaki bu gücü Lee King'in Q tutturduktan sonraki gücünü kullandığımız için, yani potansiyelini de bildiğimiz için, Char'ın neler yapabileceğini gücünü bildiğimiz için kesmemiz kolay oldu. Şurada base koyalım. Aha Vayne geliyor. Asiktir, Q'yu tutturamadık ya. My bad oldu burası. Q'yu tutturamadım. Adamın hareket hızından mıdır neydendir? Benim Q geri düştü. My bad oldu burası ya. Adam beni görüyormuş gibi düşündüm ben. Geriye dodge'layacağımış olarak düşündüm. Halbuki sen biz çaldayız, adam bizi görmüyor oraya girdiğimizi. My bad, fazla ileri görüşürük de işe yaramıyor bazen. Hata yaptırıyor. Düz mantık oynaman gerekiyor bazen. Neyse sıkıntı değil, ultimiz gelesiye kadar buralarda takılırız. Şöyle bir açılış yap bak, adam ultiyi açtı oradan, gank yediğimiz belli oldu hemen. Totem double atmaya çalışsam da tek yedim. Benim hatamdı bak, el başından beri hiç yapmadık, hiç açılmadık. Bak bir kere açıldık, onda da Kha'Zix geldi oradan. Her açıldığımızda zaten adamı kestik. Yani hatasını değerlendirdik. Kha'Zix'in bir kere yerini öğrenmeden adama daldım. Geberdik, onda da top lane'ı açtılar. Hemen sıkıntı yok. Bir tık roaming yapacağız. Şu an top kuleyi aldı adamlar. Bu arada bir şeyler işleyecekler ama Nidalee inşallah ölmez orada. Ölüyor mu? Öldü. Tabii ki de öldü. Ne bekleyin ki? Şöyle bir mide gidiş yapayım ben şuradan. Ah tam zamanında bak. Yat oğlum aşağıya Kha'Zix. Adamın Zhonya'sı. Oh kurtardı adamın Zhonya'sı kendine.
Şuna da yetişeceğim. Gel oğlum Lux buraya. Grandmaster Lux ölüşü yap sen bakalım. Hiç durmadan Grandmaster emote atıyordun. Güzel. Hemen gelebildik. Bak 2 kill aldık. Biz aga biz roam adamıyız. Biz gank adamıyız. Ya bize sabit top lane'e takılı kalmak yakışmar. Ben geçeceğim. Karşı jungle'a gireceğim. Mid'e geçeceğim. Sağa sola geçeceğim. Kill'leri toplayacağım. Ben böyle bir orman adamıyız biz yani. Kha'Zix gene mid'e gitmiş. Şu adama bir yardıma gidelim ya. Gel oğlum Kha'Zix şuraya. Q'ya gitme, CN'sini atsın diye tam zamanında gittik Q'ya. Ulan bir basic atamadım ula, Q'yu nereye attı kızım? Adam görünmez olup otu TF'nin ultisi sayesinde gördük adamı da basic atabildim. Şuna da bir Q, onu da hanemize yazdırdık. Bir saat CC yesek de. Hop! Oy, babag. Babag yaptık. Yine adama monta koyduk. Adama montag on the beach'i yapıştırdık. Yerle bir oldu. Draktar da var zaten. Tek ondu tek yedi. Şurada bir ortalık karışmış. Hala bak emote atıyor. Şu adam aşağı yatırmamız yok mu ya? Bir Q tutturursam yalnız cesedin çıkar bu oradan dostum. Nişleyen la sen yat aşağıya hadi yat aşağı. Şuna bak, bizim adamı kesiyor. Şöyle bir tır çarpma on the beach yaptık adamlara baba. 3'te 3'ü koyuyor orada, hiç acımaz. Bir ona bir ona. Bir ona bir ona. Tık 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 tık. İtem aldık geldik. Olaylara dahil olmaya devam ki baba. Aga şu Zeri'yi anlayamadım. Yeni çıktığından değişik bir karakter ya. Flash'ı koydu, kurtuldu adam, ultiyi atsam ölürmüş. Ölmedi. Çünkü ultiyi atmadım. Şurada bir canımızı tazeleyelim. Pink Ward varmış. Janna da geliyor. Janna'ya tek atarım bu arada. Janna kendi de çok vurdu. Benim Q nereye gitti? Benim Q nereye gitti? O Q'yu görmediniz. Hayır. Öyle bir şey hiç yaşanmadı.
İbne şerefsiz.
Botun farmını da itelim dayı. Bot kuleyi de aldık. Base yapıştıralım şurada. Bize geliyorlar çünkü. 200 gold'u topladık. Geldik Sarılı'nın gazabında çıktık. Top lane'deki kuleyi de düşürdük. Emanetimiz olan kuleyi de indirdiğimize göre şuralarda takılmaya devam edebiliriz. Her yere totem attım. Bu totemleri valla hiç kıyıp da atamam normalde. Endezeri buraya gelirse de bu toteme oturduruz. Ben size diyen az gelecek gibi bir durum var. Minyonu ittirdiğinde buraya gelir. Aynen öyle, gel koçum buraya bir sene combo yapalım. Hop yat aşağıya. Baba tek ondu tek kombosunu da yerleştirdi. Zeri'nin cesedi yerde yatıyor. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve keyif alıyorsanız bence bir tanecik like atarsanız beni sevindirmiş olursunuz. Bu ne oğlum? Vay. Şşş. Ne oluyor? Ara yerde tek yedik. Vay like bak baba, like dilenmek bizim işimiz değil bak. Bir tecik like istedik hemen kesti adam bizi, görüyor musun? Olacak iş değil.
Vayne gelmiş ora bak, kuleye alıp gider. Endeki Vayne indi soruyu soracağız. Gel oğlum bora bir. Gel bora bir. Ha, kime artistik yapıyorsun sen? Yat aşağı oğlum hadi. Hadi yat aşağı. Pazara yollarlar adamı pazara. Yatacaksın aşağıya. Saygıyı bileceksin. Karşında Yondaime Baba var. Lee King oynuyor. Öyle şekil şükül hareketlerle gelme bana. Şuralarda adamlar var mı diye bir yönetleyelim bakalım. Bak oraya karışık. Oraya girersek katliam olur. Hala emot atıyor. Sen yat aşağı bakalım. O bu. Neci la bu? Ah be, geberdi adam. Gebermeseydi çarptırtıracaktım tır gibi. Adam geberdi. Neyse. Kha'Zix bana geliyor ama şunları almam lazım dayı. Totemim de var. Belki kaçabilirim. Aha geldi. Şöyle bir damage test atayım Kha'Zix'e dedim ama mümkünatım var. Adam tek ondu beat yaptı bizi yani. Tek Q'su 5K vurduğu için karakterin. Yakalandı Kha'Zix. Tutun enlerini, bacaklarını sökün. Sökün enlerinin bacaklarını. Q var üstünde, görünmez olmaz. De ki komboyu yedin de gebereceksin dedim mi demedim mi ben sana. Yatacaksın aşağıya, babaya boyun eğeceksin. Sen de kesyen hısım. Öyle emot atıp otmalı olmalı. Yat aşağı yat. Uyku vaktiniz geldi. Tahüte varıymış bak. Hah, sarı kartı yedik. Q'yu yedirttirdik. Bekleyen çünkü görünmez olmasın diye. Vayne ulti açmış bize geliyor. Ultim var ama bu ne arkadaşım? Tek yedik. Tek tek. Bir skill atsaydık bari. Lux. İlginç bir çar ya. Şu Lux'u ollum olası sevmeyen dayı ya. Tek atıyor adam. Hem en basit çar hem de en güçlü çar. Basitlik açısından. Basit güçlü. Fiyat performans çarı tam. Aha Kha'Zix yakalandı. Yatır oğlum enden aşağıya. Baba Q ile çaldı Vayne. Q ile hanemize yazdırdık. Kha'Zix öldüğüne göre gidip bitirebiliriz bu oyunu. TFW hazır etsin. Ben her türlü Vayne'i kickleyeceğim zaten. Vayne'i paket etsinler, zaten kazanıyoruz oyunu. Bir Vayne kaldı yani şu an aralarında. Kendimizi feda edelim. Şuraya girelim millet. Vayne'i kickledim, hemen oradan gelişine gol attık adamı. Bir orta açtım, hemen gol attılar. Öldük, yapacak bir şey yok. Öleceğiz. Bazen ölmek gerekir. TF'yi kazanmak için. Team da gerekeni yapıyor. Racon kesildi. Cezaları verildi heriflerin. Bu arada artık oyunu bitirebiliriz. Gönül rahatlığıyla winimizi aldık beyler. İçiniz rahat olsun. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bitiremeyeceklerini ne zonya basıyorsun hısım? Bitirendeki oyunu. Heh, bitti. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。